Çekiyoruz efendim. İlerleyelim. Hızlı ilerleyelim. Biraz hızlı, biraz hızlı lütfen. Biraz hızlı arkadaşlar. Biraz hızlı, biraz hızlı.
Bizler de Vahap Başkanımız gibi güçlü bir oyla, tarihte Mezitli'de alınmadık bir oyla seçilerek belediye başkanı olduk. Kreşimizi hemen bitirdik, faaliyeti açtık. Ee, Bir kent lokantasını projeye geçirdik. Daha da güzel işler yapacağımıza inanıyoruz Sayın Genel Başkanım. Partimize ve sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Geldiğiniz için ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ahmet Serkan Tuncer kırk bir yaşında genç bir Cumhuriyet Halk Partili, gençlik kollarından beri partide. Gençlik kollarının kurultayında üzerinde kırmızı yelek olanlardan bir tarafında gençlik kollarındaki e, Gençlik Kolları İl Başkanlığı, bir tarafında kırk bir yaşında belediye başkanlığı gömleğini giymişti.
Başkanım.
Ben başkanımın şahsında hem grubumuzu hem de diğer partilerden seçilen belediye meclis üyelerini tebrik ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Bize bu güzel günü yaşatan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir saniye arkadaşlar.
İlgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür ediyor. Sevgili Mersinliler, sizleri daha fazla bekletmeden
Gençleri alarak o meydan...
Çaya özel mi geleceğiz? Özel gelelim. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Belediye Başkanımız, Anamur Belediye Başkanımız, Silifke Belediye Başkanımız.
Nasılsınız?
Genel Başkanımız geliyor, sizleri ziyaret edecek. Var mı isteğiniz? Saygılar sunuyoruz, hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol. Genel Başkanımız geliyor sizleri ziyaret etmeye. Biz de belediye başkanlarımıza bir selam verelim. Sağ ol. Çok güzel işler var maşallah.
Mersin'in kıyılarını talan olmaktan peş...
Çekiyorum başkanım.
Geldiniz. Herkesin çocuğu desinler. Biz doğru yolda L G S'ye hazırlananlara da
Partinin Genel Başkanı Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevginize teşekkür ediyor.
Bir yanında
Çekmiş geliyor, güneşten boşanmış. Hayırlı uğurlu olsun Mersin'imize.